Siz yazmışsınız buraya hayallerinizi alın da gelin diye. Biz de hayallerimizi aldık geldik yani.
Vizyon ve ufuk açıcı projeleriyle Onikişubat ilçesinin değişimini gerçekleştiren, bununla da yetinmeyerek kenti bir dünya markası yapma yolunda önemli işlere imza atan Onikişubat Belediye Başkanı Hanefi Mahçiçek, Expo 2023 projesini tanıtmaya devam ediyor.
Uluslararası ölçekte dünya çapında Kahramanmaraş'ın marka değerini çok daha üst noktalara taşıyacak çok önemli bir proje bu.
Bu anlamda Başkan Mahçiçek, Özel Uğur Okulları Fen Lisesi ve Özel Doğa Koleji Anadolu Lisesi'nde öğrencilerle bir araya geldi.
Şimdi yeni konsept bu kabil Expo'lar. Yani uluslararası alanda yapılan ülkelere gelip gidecek insanları çoğaltmak, ülkenin değerlerini çok iyi tanımalarını sağlamak için yeni konsept bu kabil projeler. Bunlar daha çok doğayla ilgili, tabiatla ilgili, ülkenin güzellikleriyle ilgili. Şimdi bizim de Expo'muzun ana teması doğa dostu şehir ve duyarlılık. Biz 2018'de böyle bir projeye talip olalım dedik. Araştırdık. Ya Kahramanmaraş'ı artık dünya gündemine taşımamız lazım. Her şeyi yaptık, kaldırım yaptık, yol yaptık falan filan. Ama artık ne kaldırım var ne de yol var. Kahramanmaraş'ı çok daha üst noktalara taşımamız lazım.
Başkan Mahçiçek öğrencilere Expo 2023'ün nasıl yapılacağını, içinde neler olduğunu ve şehre ne katacağını anlattı.
Orası bir kültür merkezi olarak çalışacak. Hem özel ürünlerimizin tanıtıldığı, satıldığı hem de sizler için sanat çalışmalarının yapılabileceği güzel bir alan olacak. Biz bu içine koyduğumuz projelerle burayı sürekli hale getirmeye çalıştık. Sürekli oranın ziyaretçi getirmesini sağlamaya çalıştık. Biraz önce rakamları verdim. Şimdi orada bir deniz var değil mi? Yaklaşık 70 bin metrekare. Onun üzerinde güzel iki kişilik kayıklar olacak. Aile kayıklar olacak. Suyun üzerinde bisikletler olacak. Su bisikletleri. Onun üzerinde çok güzel böyle gezintiler yapabileceğiz. İnşallah en az 50 ülkenin katılımıyla, Türkiye'deki bütün kamu kurumlarının katılımıyla Kahramanmaraş'ın marka değeri, tanınırlığı çok üst seviyeye çıkacak. Yani artık böyle yürümemiz lazım. Arkadaşlar kaldırım yaptık, yol yaptık. Artık Kahramanmaraş'ı değiştirmemiz, dönüştürmemiz lazım. Belediyecilik demek sadece kaldırım yapmak, yol yapmak değil. Memleketin çehresini değiştirmek de lazım.